Kayseri'deyiz. Kayseri'de VİSKAY Yatak Masa İşletme Sahibi Ünal Taşdemir ile birlikteyiz. Önce Ünal Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar, nasılsınız Ünal Bey?
Merhabalar, hoş geldiniz Merve Hanım. Teşekkür ederim, iyiyiz.
Hoş bulduk.
Sizler de.
Kısaca, bizler de iyi, sağ olun. Kısacası tanıyabilir miyiz?
Ben emekli hava astsubayıyım.
Evet.
2014 yılında emekli olduktan sonra sektöre adım attık.
Hı hı.
Yılbaşı itibariyle yaklaşık 8 yıldır sektörün içerisindeyiz.
Peki firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesinden bahsedecek olursanız ekranları başında bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Evet. Şöyle aktarabilirim. 2014 yılı itibariyle bir dostumun fabrikasına yardımcı olmak amacıyla sektöre girdim. Daha önce sektörle ilgili herhangi bir altyapım yoktu.
Hı hı.
Gelişmeler bizi kendi işletmemizi kurmaya doğru itti.
Evet.
Kendi işletmemizde küçük bir işletmede başlayarak zaman içerisinde şu andaki üretim kapasitemize kavuştuk.
Peki firmanızda ne tür hizmetler veriyorsunuz?
Firmamızda şu an itibariyle ağırlığı yurt dışı olmak kaydıyla yatak yapıyoruz.
Hı hı.
Yaylı, yaysız yataklar.
Evet.
Bunlarla beraber şehir içinde ve şehir dışında birçok 70-80 civarında firmaya da kaputhane, yatak kaputhane hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Bir de yatak koruyucu kılıfları yapıyoruz.
Evet.
Bunlar da yine yurt içi ve yurt dışı olarak kullanıyoruz, üretiyoruz.
Yani yurt içi ve yurt dışı odaklı çalışıyorsunuz.
Evet, özellikle yurt dışı şu anda bizim hedefimiz.
Evet. Peki bu çalışmaları yaparken kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi kurarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz ilk başlangıçta 3 kişilik bir ekiple başladık. Tek bir makineyle başladık.
Hı hı.
Şu anda makine sayımız 7-8'e ulaştı ve 15 civarında çalışanımız var.
Evet.
15 kişilik bir ekibiz.
Hı hı.
En önce disipline çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Elemanlarımızı seçerken disipline, sadakate ve işine olan katkısına. Bizim ilk önce baktığımız şey budur yani çalışanlarımız açısından.
Evet. Peki Ünal Bey, her sektörde olduğu gibi muhakkak ki sizin de sektörde sektörel sıkıntılar yaşıyorsunuz. Peki çözüm önerileriniz nelerdir?
Evet. Şimdi burada özellikle dış ticaret için çalışan firmalar için en büyük sıkıntı döviz ve ham maddedeki dalgalanmalar.
Hı hı.
Dövizle zaten direkt alakalı ham madde fiyatları.
Hı hı.
Bir de döviz bazındaki artışlar bizi gerçekten yurt dışı ihracat yaparken çok zora sokuyor.
Evet.
Burada belirleyici firmaların fiyat istikrarına kavuşturulması lazım.
Hı hı.
Yani bunu Ticaret Bakanlığı tarafından sıkı bir şekilde takip edilmesi lazım. Fiyat istikrarı oluştuğunda bizim ihracatımızın önünde, üretimimizin önünde hiçbir engel kalmıyor.
Evet. Hı hı. Peki son olarak ekranları başında bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Özellikle mobilya sektörü için söylüyorum.
Yatak, mobilya, diğer ürünler, mobilya ile ilgili diğer ürünler. Bunlar da tüketicilerimiz gönül rahatlığıyla ülkemizde üretilen ürünleri tercih edebilirler.
Evet.
Çünkü biz dünyada ihracat yapmadığımız mobilya olarak herhalde ülke yok.
Hı hı.
Onlar bizim ürünlerimizi çok severek, beğenerek alıyorlar. Biz de burada Avrupa ülkelerinden veya diğer ülkelerden ziyade kendi yerli üretimimizi İnegöl olsun, Ankara siteler olsun, Kayseri olsun, bu konuda gerçekten başkent buralar.
Hı hı.
Mobilyanın başkenti.
Evet.
Ben tercih etmelerini, gönül rahatlığıyla tercih etmelerini tavsiye ediyorum.
Evet. Peki bizler sizlere çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz. Bizlerle bu programı yaptınız. Show Türk ailesine çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, Ünal Bey'in vermiş olduğu bilgilerden dolayı kendilerine tekrar teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Şehri Gündem programı kaldığı yerden devam ediyor.